Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir YouTube videosuna hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere arkadaşlar mükemmel bir kampanya ile geldim. Bu sefer internet kampanyasıyla değil, para kampanyasıyla geldim. Para kazanabileceksiniz. Bu parayla gidin kendinize internet alın. Ciddi anlamda arkadaşlar mükemmel bir kampanya. Siteye Efsane TR ile bir şöyle ben hemen arkadaşlar kampanya detaylarına gideyim, burada size okuyayım. Site arkadaşlar PHY projesi ile bir siteyle anlaşma yapmışlar. Bu Efsane TR'yi de daha önceden de size paylaşmış olduğum efsane web sitesinin paylaşmış olduğu yeni bir kampanya arkadaşlar. Bu kampanya üzerinden gerçekten yüklü miktarlarda para kazanan arkadaşlarımız oldu. Ya ben daha önce de sizlere bu videoları paylaştım arkadaşlar. Sizlerin de kazanmanızı istediğim için gerçekten ben bu videoyu paylaşıyorum. Ben arkadaşlar bu site üzerinden ben de şahsen para kazandım. Sizler de gerçekten bakın bu site üzerinden yüklü miktarlarda para kazanabileceksiniz. Ben sizlere gereken linkleri açıklama kısmında ve yorumlar kısmında sabitleyeceğim. Linklere oradan ulaşabilirsiniz. Şöyle ben size kısaca bir videoyu tanıtayım. Nasıl bir sitede nasıl para kazanacaksınız. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler gerçekten çok basit. Sadece bir Twitter hesabını takip ediyorsunuz ve bir YouTube hesabına abone olup 5000 elmas alıyorsunuz. Ve 5000 elmas aldıktan sonra bir elmas arkadaşlar, burada bir kripto birimi vardı. Bir elmas bir tekste değer oluyor arkadaşlar. Mesela arkadaşlar siz bu 5000 elması kazandınız. 5000 elması kazandıktan sonra 2-3 arkadaşınızı daha davet ederek bu 5000 elması çekersiniz. Ve bu yaklaşık değeri tahminen arkadaşlar ben sizlere 400-450 TL diyebilirim. Bu videodan sonra eğer dediğim adımları yaparsanız 450 TL gibi bir miktarda para çekeceksiniz. Kesinlikle videoyu sonuna kadar izleyin bakın arkadaşlar, videoyu atlatmayın. Atlatırsanız maalesef kampanyadan faydalanamazsınız. Sonra abi ben kazanamadım diye yorumlara yazmayın arkadaşlar. Şimdi hemen sizlere detaylarını anlatayım arkadaşlar. Yapmanız gerekenler. Burada arkadaşlar ben sizlere açıklama kısmında bir link bırakacağım. Linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra kendi blokerinizin, size benim de blokerim olduğu Başak Hanım'a yazıyorsunuz arkadaşlar. Başak Hanım'a yazdıktan sonra sizlere linkler iletilecek. Sizlere Twitter kanallarının linkini iletecekler. Şu BHY projesi arkadaşlar. BHY Kripto'nun linkini ve BHY Kripto'nun abone olmanızı istediği YouTube kanalını sizlere paylaşacak arkadaşlar. Örneğin geliyorsunuz buraya, hemen gidiyoruz. Tarayıcımızı hemen seçelim buradan arkadaşlar. Tarayıcımızı seçtik arkadaşlar. Hemen bizi burada Twitter sayfasına atıyor. Geliyorsunuz buraya. Twitter sayfasına geldikten sonra burayı takip ediyorsunuz. Takip ettikten sonra hemen geliyorsunuz buradan ekran görüntüsü alıyorsunuz. Ekran görüntünüzü aldıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz buraya. Burada YouTube var. YouTube'u seçiyorsunuz arkadaşlar. Burada hemen araştırıyoruz. Burada linkleri zaten sizlere Başak Hanım iletecek. Başak Hanım'dan linkleri alıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra sizi YouTube kanalına atacak. YouTube kanalından da arkadaşlar hemen abone oluyorsunuz. Abone olduktan sonra bunların ekran görüntüsünü çektiniz. Ekran görüntüsünü çektikten sonra sizlere bırakacağım açıklama kısmındaki linke tıklıyorsunuz. Linke tıkladıktan sonra Başak Hanım'la iletişime geçiyorsunuz ve bu ekran görüntülerini Başak Hanım'a iletiyorsunuz. Bunları ilettikten sonra arkadaşlar sizlerin hesap UID'sini istiyor. Hesap UID'sini verdikten sonra sizlere 5000 elmas veriyor. Sitenin linkini bu arada açıklama kısmında bırakırım. Site üzerinde paylaşmış olduğumuz diğer kampanyaları da arkadaşlar ben altta açıklama kısmında sabitleyeceğim. Orada da görebilirsiniz nasıl Diğer arkadaşlarımızın da kazandığını oradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Başak Hanım'a yazıyorsunuz. Başak Hanım'a yazdıktan sonra ekran görüntülerini iletiyorsunuz. İlettikten sonra sizlere 5000 elmas veriyor. Yani bir nevi 5000 TR TEX, pardon TRX değil TEX arkadaşlar. Sizlere 5000 TEX geliyor. 2-3 arkadaşınızı daha davet ederek bunu yaklaşık 5500-5400 aralarına getiriyorsunuz arkadaşlar. Getirdikten sonra çekim talebinde bulunuyorsunuz ve yaklaşık 400-450 TL para kazanıyorsunuz. 400-450 TL para kazandıktan sonra zaten sizler gelip arkadaşlar Vodafone'un yanımda kısmında kendinize ek paket alabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar kesinlikle site yasal ve bu koskoca bir proje arkadaşlar. Ben sizlere şimdiden de bakın açıklama yapayım arkadaşlar. Kesinlikle bakın bu videoya bu siteye kesinlikle arkadaşlar giriş yapın çünkü sitenin önü açık. Bayağı büyük projeler sağlanmış arkadaşlar sitede. Hatta burada bilmem kaç milyon arkadaşlar site için bir para ayrılmış arkadaşlar. Bu paraları da sizler de kazanabilirsiniz. Bu bakın ne diyor arkadaşlar? 1 milyon dolar pazarlama bütçesi ayrılmış arkadaşlar. Yani kocaman bir şirket, bu şirket güvenilir. Bizzat ben de arkadaşlar bu şirket üzerinden işlemlerimi yürütüyorum burada. Sizlere her şeyi göstermiş arkadaşlar detaylı. Ben sitenin detaylı videosunu sizlere açıklama kısmında bıraktığım linkten de ulaşabilirsiniz. Diğer videomuzda siteyle ilgili her şeyi anlattım. Sitede nasıl davet edildiğini filan. Sizlere ya dediğim gibi sadece bu YouTube kanalına abone oluyorsunuz ve Twitter kanalına, sayfasına takip ettikten sonra bunların SS'lerini Başak Hanım'a iletiyorsunuz. İlettikten sonra hesap ID'nizi istiyor. Hesap ID'nizi gönderiyorsunuz ve size 5000 elmasınızı gönderiyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Zaten 5000 elmas aldıktan sonra hemen çekim talebinde bulunup 400-450 TL para çekiyorsunuz. Dediğim gibi site güvenilir arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.